Nasıl başladı karşılaşma? Sanki önceki haftalardaki coşkulu Beşiktaş biraz yorgun mu dersiniz, biraz durgun mu dersiniz? Biraz öyle başladı. Ancak şu ilk tespitiniz, sezonun başında yaptığınız ilk tespitiniz, bir araba olarak düşünün Beşiktaş'ı.
Evet.
<laughs> Arabanın ön kısmı başka, arka kısmı başka bir model gibi. O sıkıntı, sıkıntı demeyelim. Ancak sıkıntıya dönüşebilirdi dün akşam. Çünkü çok kolay gol yedi Beşiktaş.
Evet.
Çok rahat geldi Ankaragücü ve bugün gazetelerde okuyoruz hala. Beşiktaş sol kanada yabancı oyuncu takviyesi yapmayı planlıyor. Beşiktaş şuraya yabancı oyuncu takviyesi yapmayı planlıyor vesaire ama görünen o ki Beşiktaş'ın savunmaya ciddi bir, savunmanın göbeğine ciddi bir şey yapması lazım. Yerli stoper takviyesi yapması gerekiyor.
Çünkü 3 yerliyle oynuyor zaten.
Çünkü böyle olmuyor.
Ve biri de stoper.
Yani ilk gol, ikinci gol çok rahat geliyor ekip, rakipler.
Çok kolay. Evet. Şuradan başlayayım. Yani sadece sağ dışı olaylarıyla değil, sağ içi oyunuyla da 90'lara ait gibiydi. İyi, keyifli bir müsabaka değil. Zaten topun oyunda kalma süresi 43 dakika yine. Yine 43 dakikalara düştük. Yani Breti 100 dakika yine maçların. 100 dakikayı da aşıyor galiba oyun süresi. Neti yine 43 dakika. 32 tane faul var yine. Yine korkunç faullü bir oyun. Ya Mete Kalkavan'ı da suçlayamıyorum. Yani o kadar zor ki bu kadar kötü niyet olan müsabaka yönetmek, bu kadar fiziksel temas olan, bu kadar göğüs göğüse çarpışma olan, zemin kötü, futbolcular kötü niyetli. 32 tane faul, 43 dakika oyun süresi. Tabi hakem de çok fazla anlatıyor ama Mete Kalkavan. Yani çok deneyimli bir hakem. Bu kadar anlatmaya çalışmak da bazen faydalı olmuyor. Zararlı olmaya başlıyor. Neden biliyor musun? Hakem zeki olması lazım. Sporcu gerçekten bundan seni dinlemek için mi seninle diyaloğa giriyor yoksa vakit kazanmak için mi? Hakemin zeki olması lazım. Fırat Aydınus da çok iyi bir hakem olmasına rağmen zamanında bu hatalara düşerdi. Birisi geliyor soruyor anlatıyor. Başkası geliyor soruyor ona da anlatıyor. Aynı pozisyonu 3 farklı oyuncuya anlatıyor. Bir dakika. Bunlar pozisyon tartışmak için, dinlemek için iyi niyetle gelmiyorlar bazıları. Zaman kazanmak için, oyunun temposunu düşürmek için. Dün Mete Kalkavan da anlat, anlat, anlat ben yoruldum. Anlatacak bir şey yok. Adam yani çift almış, faul yapmış, geliyor soruyor hala onu anlatıyorsun. Ne yaptığını bilmiyor mu? Mete Kalkavan da dün çok fazla anlattı bana sorarsan. Yani bu deneyim şu an Süper Lig'in en deneyimli hakemlerinden bir tanesi. En üst düzey hakemlerinden bir tanesi. Bir defa bu kadar anlatmaması lazım. Yani maç çok kopuk kopuk oynandı. Çok temposuz. Tabii ki ilk sırada kabahatli tek direktörler, sporcular ama hakemin de bu akışkanlığın bu kadar kesilmesine göz yummaması lazımdı bana sorarsanız.